Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde araçlar menüsünden parça komutunu tanıtacağım. Bu komutta bulunduğumuz parçanın ismini değiştirebiliyoruz. Adetini, tasarımcısını, yöneticisini, tedarikçisi, maliyet, sınıf, CAM sınıflarında burada bulunan özellikleri kullanabiliyoruz. Ve açıklama bölümüne gelerek açıklamamızı, anahtar kelimelerimizi yazabiliyoruz. Yine türetilen dediğimiz zaman yeni parça türettiğimizde buraya otomatik olarak kendi bir isim oluşturuyor. Malzeme dediğimiz zaman ise gördüğünüz gibi malzememizin ismini, yoğunluğunu veya kaydetmiş olduğumuz bir malzememiz varsa onu çağırabiliyoruz. Veya kaydetme işlemiyle işlemimiz gerçekleşiyor. Tamamlıyorum. Başlangıç tarihini ve bitiş tarihini oluşturabiliyoruz. Buradan yine kesit alma dediğimiz zaman kesitini, taramasını, parça listesini ve ana dizinde gösterme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. OK dediğimiz zaman ise işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Gördüğünüz gibi buraya kaydetmiş oldum. Kullanıcı özelliklerine gelerek ise yine de burada bizim ismimizi belirleyip verimizi ve gönder dediğimiz zaman ise buraya otomatik olarak kullanıcının özellikleri gelmiş olacak. Yine türetme ayarlarında ise buraya ismimizi giriyoruz ve tik koyarak ise yapmış olduğumuz parçanın işlemini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi parçaya geldim, blok diyorum ve burada önünde önemini belirtmiş oluyorum. OK dediğim anda ise işlemim gerçekleşti. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.